Ve sevgili balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, bakalım yılın son haftası gökyüzü sevgili balık burçları için bize neler söylüyor? Bu hafta yılı yüzün gülerek kapatacaksın diyor. Özellikle de yirmi yedi Aralık'ta bir dolunay yaşayacağız ki bu dolunay hem aşk, hem yaratıcılık, hem çocukları olanlar için çocuklarla birlikte mutluluk, eğlence, keyif ve birazcık da, birazcık da risklerle ilgili bir dolunay olacak. Şimdi yanınızda sevdiğiniz kişiyle yeni yıla gireceğinizi söylüyor. Eğer ki şu anda hoşlandığınız, beğendiğiniz, konuştuğunuz birisi varsa bu yirmi yedi Aralık dolunayı size çok yarayacak. Bu kişiyle aranızdaki süreç bir aşka dönüşebilir. Aranızda güzel bir yakınlaşma olabilir. Hatta yeni yıla birlikte girebilirsiniz sevgili balıklar. Aynı zamanda yaratıcılığınız da çok artacak. Ee, yaratıcılık potansiyeliniz, sanatsal yetenekleriniz, kişisel ifadeleriniz, hani böyle kendinizi bile çok yaratıcı bir şekilde ifade edeceğiniz, bazen söyleyeceğiniz çok sert sözleri bile şakayla karışık, biraz da iğneleyici olarak söyleyeceğiniz bir hafta olacak. Hani söyledim de <laughs> yani hani ha bak bana bir taş geldi diyecek belki karşı taraf. Yani kendinizi güzel ifade edeceksiniz. Kızsanız bile balıklara pek kızmak, e, mümkün olmayacak bu hafta içerisinde. Bunun dışında, e, çocukları olan arkadaşlarım çocuklardan yana yüzünüzün güleceğini söylüyor. Mutluluk haberleri alabilirsiniz. Çocuğunuzun okul başarısı ya da hani, e, işte bir sporla uğraşıyorsa oradaki başarısıyla ilgili. Kendiniz bir sporla uğraşıyorsanız da burada bir sonuç almaktan bahsediyor. Mesela bir, bir buçuk aydır belki hani sporla bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, emek veriyorsunuz sevgili balıklar. Hani bir şeyler bir görünür olsun istiyorsunuz. Anlatabildim mi? İşte bu dolunay diyor ki görünür olacak. O bir, bir buçuk aydır neye emek veriyorsan, neye uğraşıyorsan. Aynı zamanda biraz iştah da açılacak. İştah da açılacak. Yediklerimize dikkat edelim. Hani bir taraftan görünür oluyor. Yeni yıla güzel böyle fit giriyoruz ama bir taraftan boğaz da durmuyor sevgili balıklar. Hani akşam dur ağzıma bir şey atayım, dur şunu da yiyeyim falan derken, e, o yaptıklarımız boşa gitmesin söyleyeyim. Ee, hemen Venüs'ün Neptün'le bir üçgeni var zaten hafta başında. Bu da diyor ki yurt dışı şehir dışı konuları balık burçları için devrede olacak. Bu sene çok gezeceksiniz balıklar, şimdiden söyleyeyim. Ee, nereye gideceksiniz, nereye gezeceksiniz, şimdiden yılın son haftasında oturup planlarınızı yapmaya başlayabilirsiniz. Ee, şuraya mı gitsem, buraya mı gitsem, balık burçlarını böyle hani biraz gezenti göreceğiz bu sene, önümüzdeki sene iki bin yirmi dörtte. Ee, ve hatta şöyle söyleyeyim, e, bir yurt dışı, şehir dışı ile ilgili işiniz varsa, hani gitmekle, gelmekle ya da taşınmakla bağlantılı, e, bunlarla da ilgili bir hızlanma sürecinden söz ediyor gökyüzü. E, o işlerinizin de kolaylaşacağı, hızlanacağı bir döneme giriyorsunuz.
Aynı zamanda resmi bir yazı bekliyorsunuzdur. İşte resmi bir kurumdan, iş yerinden, devletten, e, ne bileyim bir mahkemeyle ilgili, hukuksal bir süreçle ilgili o resmi yazılar da çok hızlı, beklediğinizden daha hızlı bir şekilde gelebilir gözüküyor. Güneş bir de Jüpiter'le üçgen açı yapacak sevgili balıklar. Bu da e, sizin çok sosyal olmanız, sevdiklerinizle birlikte yeni yeni ortamlara girdi, gireceğinizi gösteriyor. E, belki de hani hep ikili üçlü olan buluşmalar e, bu hafta içerisinde böyle daha kalabalık gruplar içerisinde olmakla geçebilir. E, çok dışa dönüksünüz, çok sosyalsiniz, kendinizi de çok güzel gösteriyorsunuz. Merkür Mars'la kavuşacak yirmi sekiz Aralık'ta. Bu da iş yerinizdeki süreçlerle e, çok ilgili. E, çalışma hayatı olan balık burçları için bu başarıyı vaat ediyor. Özellikle de gecikmiş bir başarı varsa, hani e, belki bir noktada takdir edilmeyi beklediniz, işte o güzel haberi beklediniz ama size değil başkasına gitti o dönem belki. Şimdi e, Merkür Retro'ya güzellerim Mars'la da kavuşmuş, diyor ki iş yerinde eğer hak ettiğin ama geçmişte alamadığın bir şey varsa, eğer sen bu geçen süre içinde doğru adımları attıysan şimdi o takdirler, o böyle güzel sonuçlar senin için artık çanlar, senin için artık çalmaya başlayacak. Yıl sonunda güzel haberler e, söz konusu olabilir. Ama burada senin de e, biraz agresif bir tutum sergileyeceğini görüyorum. Yani asla hakkından aşağısına e, razı gelmeyeceğini, hani ben bunu yaptım, bunu ben hak ediyorum deyip sonuna kadar da arkasında duracağını söyleyebilirim. Venüs Plüton'la bir sekstil açı yapacak. Plüton neyse ki artık burç değiştiriyor sevgili balıklar. Bu da sizde e, bir çevre değişikliği, yeni insanlar, yeni çevreler anlamını taşıyor. Ve e, uzak mesafeli ilişkisi olan arkadaşlarım varsa, e, biz onunla konuşuyoruz, bir şeyler paylaşıyoruz ama işte aramızda mesafe var falan dediğiniz durumlar varsa burası çok dönüştürücü bir etki yapıyor. Belki de artık mesafeler kapanacak. Belki de artık e, uzaklar uzak olmaktan çıkacak. Bir araya geleceksiniz, görüşeceksiniz ya da buluşmanın, görüşmenin, gerçek anlamda bir ilişki yaşamanın bir fırsatını bulacak olabilirsiniz. Ticari e, hayatı olan balıklar, yurt dışı, şehir dışı ile ticaret yapan balıklar için de yılı çok güzel kapatıyorsunuz ve iki bin yirmi dörde yeni enerjilerle giriyorsunuz. Belki yeni ürünler, yeni anlaşmalar, yeni firmalarla birlikte iki bin yirmi dörde girecek olabilirsiniz. Çünkü ticari hayatınızda ciddi anlamda bir canlanma söz konusu gözüküyor. Ve, e, Mars Neptün karesi, Neptün de sizin burcunuzda sevgili balıklar, direkt olarak Şöyle bir enerji var. Ben hayallerimin peşinden gidiyorum. Ne gerekiyorsa da yapıyorum diyecek balık burçları ve bunun için de elini taşın altına koymaktan e, imtina etmeyecekler ve dolayısıyla başarı sizin için gelecek. Yüzünüz gülecek sevgili balıklar. E, hani hedefleriniz net olacak ve bu hedeflerinizin, koyduğunuz hedeflerin peşinden gideceksiniz. Burada hani bu hafta aslında sizin için hem yüzünüzün güldüğü, geçmişte attığınız adımların karşılıklarını aldığınız hem de uzun vadeli planlarınız için hazırlık yaptığınız bir hafta olacak. Ee, yani pek bugünden yarına e, enerjiler yok. Daha uzun vadeli, büyük büyük adımlar, büyük büyük enerjiler var. Hani ben hayattan almak istediğimi alacağım enerjisi var mesela sevgili Balık burcunda. Peki güzellerim, e, yüzünüz bol bol gülsün. Son haftamızda güzel geçsin. Sonra iki bin yirmi dörde gireceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. E, astroloji yorumlarını yaptım. Tarot yorumları çok yakında kanalımızda. Takip etmediyseniz takipte kalın. Takip edin, abone olun. Kendi bireysel doğum haritalarınızdan bize soru sormak, detaylı, ayrıntılı, tarihli yorumlar, size özel yorumlar almak isterseniz ne yapıyorsunuz? Aşağıda link var. melysid nokta com'dan sitemize üye olup, e, bize sorularınızı iletebiliyorsunuz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. iki bin yirmi dört sürprizlerle dolu olacak sevgili balıklar. Sitemizde de çok önemli güzel gelişmeler olacak. Onları da zaten yeri geldiğinde duyuruyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.